Mercedes 4145 kamyonun haftalık bakım işlemine göre haftalık bakımını başlatıyoruz. Öncelikle kamyonu komple yıkandı. Kamyon komple greslendi. Şimdi motor kısmının kontrollerini başlıyoruz. Motor yağını kontrol et. 10.40 motor yağını kontrol ediyoruz.
Burası direksiyon filtresi. Direksiyon yağ kaçağı kontrol edildi. Yakıt filtresi, motor yakıt filtresi kontrol edildi, kaçak yok. Motor yağ filtresi kontrol edildi, kaçak yok. Sonra ciğerleri kontrol ediyoruz. Yağ tamam. Yağ tamam, güzel. Kontrol edildi, yağ temiz. Yağ temiz, kontrol edildi.
Arka diferansiyel.
Yağ kontrol edildi, temiz.
Ön diferansiyel.
Yağ temiz.
Şanzıman kontrolü.
Şanzıman yağ temiz, kontrol edildi.
Lastik kontrolü.
Lastik hava kontrolü.
Lastik hava basıncı kontrolü.
130.
130 PSI. Tamam.
Dişlerini kontrol ediyoruz.
Diş derinliğinin kontrolü.
Dişleri kontrolü. 16 milim.
16 milimetre.
Tamam.
Bijon kontrolü.
Hocam kontrol ediyoruz. Gevşek var mı, kırık var mı? Jantlarda kırık çatlak var mı? Var mı? Yok. Tamam, sağ olun.
Aracın frenlerini kontrol edeceğiz. Cırcırların aşağıda olup olmadığını, yukarıdaki körüklerde kaçak var mı yok mu?
Ön şeyi göstermiyor değil mi?
Akabinde balataların durumunu şu deliklerden çok rahatlıkla görebiliyoruz zaten. Balata durumunu. Şöyle balataları iyi. %60 seviyesinde. Şayet her lastiğin balatalarına aynı şekilde bakarak balata durumuna göre balata değişimi yapıyoruz frenlerde. Ondan sonra aracı tekrar şöyle küçük şaftın civatalarına, sallanıp sallanmadığına, herhangi bir boşluk olup olmadığına bakıyoruz. Tamir grubu olarak.
Yağlanıp yağlanmadığını kontrol ediyor musun?
Kesinlikle bu fren cırcırların yağ olup almadığına bakıyoruz. Aynı şekilde şurada da gördüğünüz gibi gres es kolunu komple yağlandığını görüyoruz, kontrol ediyoruz. Yine balatalara bakıyoruz. Her lastikte olduğu gibi. Şu şekilde deliklerden rahatlıkla görebiliyoruz. Es kollarının dönüp dönmediğini, sıkıntı olup olmadığına bakıyoruz. Şoför beyanına göre de. Aynı şekilde bu büyük şaftın civatalarını gevşekliğini veya boşluk olup olmadığını, diferansiyelde bir yağ kaçağı olup olmadığına bakıyoruz. Şu şekilde anlaşılıyor. Tüplerin havasını alıyoruz şu şekilde. Su varsa zaten su akıyordur. Suyu yok şu an, gayet iyi durumda. Şaftın bu tarafına da orta askı dediğimiz 41-45'lerde herhangi bir çatlak, demirde kırık, civatalarda gevşeklik, şafta boşluk olup olmadığını bakıyoruz. Tüpleri sallanıp sallanmadığına bakıyoruz. Bu şekilde damper pompasına, yağ kaçaklarına, fren hortumlarına, şurada Kompresöre, motorun kartel civatalarına bakıyoruz. Gevşeklik varsa sıkıyoruz veya gerektiğinde contayı değiştiriyoruz. Bu terlemeler gayet normal zaten.
Makasları da kontrol ediyor musunuz?
Kesinlikle makasları biz de kontrol ediyoruz.
Tamam.
Makas ustalarımız da var. Motor kayışına buradan bakıyoruz. Motor arabanın çalışmadığına tabii emin olarak fana bakıyoruz. Herhangi bir problem var mı? Radyatöre. Bu şekilde tamir bakım kontrollerini tamamlıyoruz. Yine
Şimdi şasi kontrolü.
Şase cıvatayı kontrol ediliyor. Gevşek yok.
Şaside çatlak var mı yok mu?
Bakıyoruz şefim. Çatlak yok. Kılıçlara bakıyoruz. Sağlam.
Makaslara bakıyoruz.
Makaslar da sağlam.
Denge kolları ve amortisörler.
Onlar da sağlam. Amatörlere de bakalım. Amatörler de sağlam şefim.
Tamam.
Makas kontrolü yapılıyor.
Akülerin kontrolünü yapıyoruz. Yıkanmış ve bakımlı, temiz. Arabayı çalıştırıp klima fanına bakıyoruz. Radyatör fanı çalışıyor. Sonra sileceklerine bakacağım. Klimasının çalışıp çalışmadığına bakacağım.
Kliması çalışıyor mu?
Kliması da çalışıyor. Klimada bir problem yok.
Göstergelerde herhangi bir arıza var mı?
Göstergelerde herhangi bir arıza vesaire bir problem, sıkıntı yok.
Göstergeleri göster, tamam. Güzel.
Sonra araç lambalarına da
Geri dörtlüleri yak. Sinyaller yanıyor.
araç lambaları ve sinyaller yanıyor.
Sinyaller yanıyor. Bir de geri vites lambasına.
Bir geri vites lambasına takacağım ve alarmına bakacağım.
Tamam. Geri vites lambası ve alarm da çalışıyor.
Geri vites lambası ve alarm çalışıyor.
Tamam.
Problem yok. Bakımı bitmiştir aracın.